Evet, Yüzyılın Rotası Gençlik Forumu'ndan herkese merhaba. Bugün çok kıymetli bir misafirimiz var. Kendisi ilkokul arkadaşım da olur. O yüzden bir kat daha heyecanlıyım. Sevgili Alp Köksal. Alpciğim merhaba.
Merhaba sevgili Varlık ve sevgili katılımcılar, izleyiciler.
Hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk, gayet iyiyim. Böyle bir günde iyi olmamak mümkün değil tabii. Hele ki bir de çocukluk arkadaşımla birlikte ekranda yer alıyorsa.
Müthiş, harikasın. Ee, o zaman direkt fazla vakit kaybetmeden direkt sorularımıza geçelim. Ne dersin?
Tabii ki.
Ee, o zaman şöyle başlayalım. Ee, Alp Köksal kimdir? Hadi gel biraz kendinden bahset. Evet, söz sende. <laughs>
Tabii hızlıca bahsetmeye çalışayım. Ben bir eğitimciyim veya belki de eğitimin geleceğine, eğitimdeki değişime kafa yoran bir sivil toplum kuruluşu yöneticisiyim desem daha doğru olabilir. Sivil toplumda farklı rollerim var. Herhalde ilk ana işim Khan Akademi, uluslararası bir ücretsiz öğrenme platformunun Türkiye direktörüyüm. Bunu söylemem gerekir. Bunun dışında seksen üç yıllık köklü bir Türk şirketi olan S T F A grubunun Eğitim Vakfı'nın genel müdürlüğünü üstleniyorum. Farklı S T K'lardan birkaç rolden daha bahsedebilirim. Ee, Okul Destek Derneği'nin kurucularındanım ve yönetim kurulu üyesiyim. Yeni Nesil Öğrenme Girişimi, bir sosyal girişimin de kurucu ortaklarındanım. Boğaziçi Üniversitesi Mezunlar Derneği Yönetim Kurulu'nda görev alıyorum. Koç Üniversitesi Mezunlar Derneği'nin dönem temsilcilerindenim ve Türkiye Bilişim Derneği'nin de İcra Sektör Kurulu üyesi olmaktan mutluluk duyuyorum, onur duyuyorum. Gördüğünüz gibi e, kar amacı gütmeyen işlerde eğitim teknolojileri üzerine ve sosyal fayda ekseninde çalışıyorum. Bir başka deyişle toplumsal fayda eğitim üzerinden nasıl yaratılabilir? Sivil toplumda kar amacı gütmeyen işlerde bu alanda elimden geldiğince eğitimin hızla değişmekte olduğu bir dönemde katkı sunmaya çalışıyorum diye özetleyebilirim.
Süper. Ee, gerçekten dolu dolu e, bir e, geçmişim var ve hizmetlerim var. E, peki e, sevgili Alp, hayatında dönüm noktası olan bir hikayen var mıdır? Veya hikayelerin var mıdır bu anlamda? Veya bu yolculuğunda?
Tabii ki özellikle eğitimci olunca tabii hikayeler biraz daha öğrencilik yıllarına dayanabiliyor. Ben de uzun süre öğrencilik yaptım. Yüksek lisans, doktora derken hayatımın herhalde <laughs> yarısından fazlası okulda geçti. Dolayısıyla öğrencilik yıllarına geri gidersek benim anlatmaktan en hoşlandığım hikayem ve hayatıma da gerçekten en büyük etkiyi yaptığını düşündüğüm hikayem lise yıllarında Samsun Anadolu Lisesi'nde okurken aslında bu güzel arkadaş ortamında hep birlikte okuduğumuz o güzel okulun sıralarında bir taraftan da üniversite sınavı yaklaşıyorken bir karar vermem gerekti ve açıkçası dilini bile doğru dürüst dürüst bilmediğim bir ülkede yaşamak ve bir değişim öğrencisi olarak farklı bir şey denemek o dönemde üniversite sınavına hazırlanmaktan bana daha kolay göründü ve ilginç bir deneyimdi. Tabii biz o günlerde internetin de bu kadar yaygın olmadığını göz önünde bulundurursak yurt dışı dediğimizde gözümüzde farklı bir şey canlanıyordu. Ben ironiktir yine sınavlara girdim, başarılı oldum. Değişim öğrencisi olarak Amerika'ya gitmeye hak kazandım. Tabii Amerika'ya gittiğimde hiç öyle New York gibi, Kaliforniya gibi bir yerle karşılaşmadım. Ohio eyaletinde, kırsal kesimde, etrafı tarlalarla çevrili bir yerde kendimi buldum. İlginç bir deneyim oldu ama tüm bunları niye anlattım hemen onu özetleyeyim. Benim için kırılma noktası şu oldu. Bu ilginç deneyimin içinde hiç de tahmin etmediğim bir olay gerçekleşti. Ben Samsun'dayken sıradan bir öğrenciydim. Yani kötü bir öğrenci değildim ama çok iyi bir öğrenci olduğumu da söyleyemeyeceğim. Amerika'ya gittiğimde önce dönem birincisi, sonra tam puanlı okul birincisi oldum. Üniversiteye devam ettiğimde aynı şekilde yine tam puanla devam etme şansı buldum. Bir başka deyişle bir yerde sıradan bir öğrenci başka bir yerde okul birincisi olabiliyorsa burada eğitimle ilgili kafa yormamız gereken önemli bir nokta olduğunu düşündüm. Ve başarının tabii ki, tabii ki.
Ben bir araya girebilir miyim acaba? Bir araya gireyim mi? Ne kadar mütevazısın. Ne kadar mütevazısın gerçekten. Yani Samsun Anadolu Lisesi'nde okurken e, yine de yani o kadar e, yine başarılıydın aslında ama başarına başarı kattın Amerika'da. Ben biraz böyle anladım. Yani bu çünkü sen zaten her daim e, başarılıydın e, ve bildiğim kadarıyla Koç Üniversitesi'nden mezun oldun ve Boğaziçi'nde de master yaparak master yaptığın doktora da özür dilerim doktoranı da birincilikle bitirdin.
Evet, yüksek lisansı birincilikle bitirdim, doğru.
Evet.
Yani eğitimci olarak hep şunu söylüyorum. Öğrencinin başarı hissini tatması bir sonraki başarının önünü açıyor. Bu bir gerçek. Amerika'daki hikayeyi de şu şekilde toparlamaya çalışayım. Orada e, tabii Varlık benim ilkokul arkadaşım. Liseyi de birlikte okuduk. Onun için öğrencilik kariyerimi en az benim kadar iyi biliyordur. Ama gerçekten normalin dışında mesela Ohio Meclisi'nden bir üstün takdir belgesi alabilecek bir duruma gelmemde eğitimin, eğitime olan bakış açısının, eğitime nasıl yaklaştığının, sistemin nasıl formülize edildiğinin önemi e, çok büyük diye düşünüyorum. Dolayısıyla döndükten sonra da ben e, iki bin bir ekonomik krizinde ülkeme dönmemin, ailemin yanında olmanın daha e, doğru olacağını düşündüm. Her ne kadar burslu okuyor olsam da ve Koç Üniversitesi İşletme Bölümünü bitirdim. Boğaziçi Üniversitesi'nde de yüksek lisans doktoraya devam ettim. Tüm bu süreçte eğitim üzerine çalışmaya devam ettim. İşletme mezunuyum ama her zaman akademiyle sosyal faydayı ve aynı zamanda iş dünyasını nasıl bir araya getirebiliriz, sektörler arası bir işbirliğiyle eğitimi nasıl değiştirebiliriz diye düşünüyordum ki karşıma tüm bu düşünceyi hayata geçirecek bir fırsat çıktı.
Biraz önce anlattığım deneyim ve kırılma noktası sayesinde hem Türkiye'de hem yurt dışında lise ve üniversite okumuş biri olarak yurt dışındaki bir eğitim platformunun da dünyadaki ilk ofisini Türkiye'de açma, yerelleştirme şansı buldum. Tabii ki bu bir ekip işi. Ben de bu startup deneyiminin bir parçası olarak Khan Akademi'nin Türkiye'ye gelişinde ve uluslararası yayılma sürecinde bir rol oynadığım için mutluyum.
Müthiş, müthiş. E, dilersen e, Khan Akademi'ye geçelim. Kanadaki, Khan Akademi ne yapar? Amaçları nelerdir? Gerçekten yakinen e, seni takip ediyorum ama e, bir kez daha bunları senden dinlemenin büyük heyecanı içerisindeyim.
Çok teşekkürler Varlık. Khan Akademi kar amacı gütmeyen ve uluslararası bir online öğrenme platformu diyebilirim. İnternet üzerinden ders videoları, kişiselleştirilmiş eğitim yaklaşımıyla her bireyin kendine uygun hızda eğitim alabileceği, kendine uygun içeriklerle ama tam öğrenme yaklaşımıyla, yani bir konuyu sonuna kadar öğrenebileceği bir dijital platform sunuyoruz. Bunu bir okul gibi düşünebilirsiniz ama okulun yerine geçmek gibi bir amacımız yok. Tam tersine biz aslında fiziksel anlamdaki okulları desteklemeyi amaçlayan, örgün eğitimi, öğrencileri, öğretmenleri desteklemeyi, eğitimin hızla dijitalleştiği, dönüştüğü bir dönemde hayatlarını biraz kolaylaştırabilmeyi amaçlayan ve tüm dünyada eğitimde fırsat eşitliğine katkı sunmayı, bilginin daha kolay erişilebilir ve doğru bilginin daha yaygın hale gelmesini mümkün kılmayı hedefliyoruz. Khan Akademi bu yaklaşımla Silikon Vadisi'nde e, kurulmuş bir organizasyon iki bin sekiz yılında ve iki bin on iki yılından beri de ilk ülke ofisi Türkiye'de, bugün elli farklı dilde dünyanın her yerinde hizmet veren e, bir e, platforma dönüştü. Kar amacı gütmüyoruz, reklam bile yok sitemizde, her şey ücretsiz, herkese açık, sosyal fayda için bu işi yapıyoruz.
Müthiş, müthiş. Ee, ben bu arada bugün biraz bir araştırdım Khan Akademi'yi. Ee, rakamlarla e, konuşmak gerekirse eğer yüz doksan ülkede elliden fazla dil ve e, iki yüzden, iki yüz milyondan fazla da insana dokunmuş bir sivil toplum hareketi. E, kar amacı gütmeyen sivil toplum hareketi diye okudum.
Doğru, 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 evet.
Değil mi? Yani o yüzden müthiş bir emek, müthiş bir alın teri ve e, müthiş bir insan ilişkisi e, gerektiren ve emek gerektiren bir süreç diye düşünüyorum.
Evet, bir maceraydı. Bugün gençlerle de bazen üniversitelerde ya da bu gibi değerli etkinliklerde her zaman bir araya gelme fırsatım olmasa da mutluyum ki yüzyılın rotasında ben de gençlere birkaç söz söyleme fırsatı buluyorum. Bazen şunu konuşuyoruz. Startup kelimesi mesela bugün çoğu gencin işte girişimcilik ya da sosyal girişimcilik gibi ilgilendiği, benim de ilgilenmesinden mutluluk duyduğum bir alan. Ama startup demek gece gündüz çalışmak demek. Bir işin hayat bulması için kendi hayatınızdan en azından bir döneminde vazgeçmek demek.
İşin arkasında büyük bir emek var. Bunu kendi emeğim ya da kendi yaptığım iş için söylemiyorum. Ama bütün startuplarda işin buzdağının görünmeyen tarafının çok büyük olduğunu gençlere aktarmaya çalışıyorum. Pes etmemek lazım, çaba göstermekten vazgeçmemek lazım. Ama Khan Akademi örneğinden hareket edersek de bir kişinin kurucusu Salman Khan'ın idealleriyle başlayan platform bugün yüz yirmi milyon kullanıcısı olan, senin de söylediğin gibi belki bunun iki üç katı insanın hayatına dokunmuş. Türkiye'de bugün itibariyle yirmi iki nokta yedi milyon insanın hayatına dokunmuş bir platforma dönüştü. Mutluyuz ki eğitime az ya da çok katkı sağlayabildiysek.
Peki Alp'cim, yani yirmi iki nokta yedi milyon, e, kişiye dokunuyorsan o zaman bir yıllık bir periyotta yoğun bir eğitim, e, takvimi, e, var diye düşünüyorum. Yani bunları organize etmek, insanlara dokunmak ya da eğitimin dijitalleşmesi anlamında verdiğiniz emek aslında çok büyük, arka tarafta çok büyük bir proses olduğunu düşünüyorum. Yanılıyor muyum?
Evet, bizim merkez ofisimizde Silikon Vadisi'nde üç yüzden fazla tam zamanlı çalışan eğitim içeriğinin üretilmesi, dijital platformun yapay zekası, algoritmaların her bireyin seviyesini tespit ederek kendine en uygun içeriği sunması için görev yapıyor. Orada önemli bir e, tasarım mühendisliği süreci, deneyim mühendisliği süreci var diyebilirim. Ama bizim Türkiye'deki operasyonumuzdan konuşacak olursak da biz bu içeriklerin Türkiye özelinde yerelleştirilmesi, kullanıma sunulması bir prodüksiyon işi yapıyoruz ve bunu yaparken gönüllülerle çalışıyoruz. Kâr amacı gütmeyen bir kurumuz, gönüllülerin katkılarıyla eğitim içeriği Türkçeleştiriliyor, yerelleştiriliyor, yayınlanıyor. Tabii ki bir ekibimiz var. S T F A Vakfı çatısı altında bir ekiple birlikte çalışıyorum. Ben anlattığım her şeyin sadece görünen yüzüyüm. Biraz önce dediğim buzdağı örneğinde olduğu gibi büyük bir ekip olmasaydı bu işi yapamazdık.
Evet.
Ama geleceğim nokta şu ki tüm bunların sonucunda aslında biz sadece eğitim içeriği yayınlamıyoruz. Bir sivil toplum kuruluşu olarak eğitimdeki değişimi görünür kılmayı, doğru olduğuna inandığımız insan odaklı ama teknoloji destekli bir eğitim yaklaşımının da yaygınlaşmasına katkı sağlamaya amaçlıyoruz. Eğitim hızla dönüşüyor. Bu dönüşümü doğru tanımlamak lazım ki varmak istediğimiz noktaya ulaşabilelim diye düşünüyorum.
Ne kadar güzel söyledin. Çok hızlı bir değişim var ve burada bu değişime ayak uydurmamız da gerekiyor. Peki, e, Khan Akademi'ye dokunmak için Türkiye'de herhangi bir yerde otursak da ya da bulunsak da Khan Akademi'ye dokunabiliyoruz değil mi? Ulaşabiliyoruz. Yani illa şart değil İstanbul'da olmak. Herhangi bir yerde de olabilir.
Bizim, bizim tüm hizmetlerimiz dijital. Dolayısıyla internet bağlantısı ve internete bağlanabilen bir cihaz olduğu takdirde ulaşmak mümkün. Bugün e, maalesef tüm dünyada e, dijital ayrım, dijital uçurum kavramını sıkça konuşuyoruz. Çünkü pandemi sebebiyle e, Dünya öğrenci nüfusunun belki de yüzde doksanına yakınının dönemsel olarak okuldan uzak kaldığı bir dönemde gördük ki aslında herkesin de tahmin ettiğimiz kadar fazla cihaz ve internet erişimi yokmuş. Ama biz Khan Akademi olarak bu süreçte en azından kaliteli bir içerik sunarak herkesin öğrenmeye devam etmesini destekleyebildiğimize inanıyorum. Dediğim gibi dijital ortamda tüm içeriklere ulaşmak mümkün. Hepsi ücretsiz, hepsi herkese açık. Herhangi bir kısıt yok burada. Hatta yaptığımız işbirlikleriyle de hem Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim bilişim ağı üzerinden yeni değil iki bin on üç yılından beri Khan Akademi içerikleri ulaşılabilir. Hem de geçmişte de farklı mobil operatörlerle e, içeriğin tamamen data free, yani her şeyle ücretsiz olması için de projelerimiz olmuştu. Yeter ki öğrenmek istesin gençler, öğrenmeyi bir alışkanlık haline getirsinler. Çünkü gelecekte hayat boyu öğrenmek en önemli becerilerden biri olacak diye düşünüyorum.
Müthiş, müthiş. Peki şey sormak isterim Alp, eğitim içerikleri yüz doksan ülkede aynı olup farklı dillerde mi bunlar organize, organizasyonlar yapılıyor?
Evet, doğru bir tanım oldu Varlık. Çünkü bizim e, amaçlarımızdan bir tanesi de eğitimde kaliteli olduğuna inandığımız bilgiyi ve öğrenme deneyimini bir anlamda standartize ederek her yerde eşit bir deneyim sunabilmek. Yani dersin Türkçesi, İngilizcesi, Arapçası, Çincesi, Rusçası aynı kazanımlarla hazırlanıyor. Tabii ki bu derslerin birebir aynı olduğu, çeviri olduğu anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Yerelleştirmek, lokalizasyon e, oldukça komplike bir süreç ama maksadımız bir Türk öğrenciyle biraz önce saydığım dillerdeki farklı bir öğrencinin o eğitim içeriğini izlediğinde aynı kazanımlara sahip olabilmesi.
Evet. Müthiş. Ee, ben biraz konuyu yine başka bir yere çekeceğim. Biraz önce dedim Milli Eğitim Bakanlığı'yla beraber ortak projeler de yapıyorsunuz. Ee, aslında Alp Köksal Milli Eğitim Bakanlığı tarafından düzenlenen ilk eğitim teknolojileri zirvesinde açılış konuşmacısı e, olarak yer almıştı. E, bu bence e, kişisel olarak da benim de çok gurur duyduğum bir e, etkinlik. Tabii beraberinde e, tabii ki beraberinde Alp Köksal aslında iki bin on yedi yılında Uluslararası Genç Liderler ve Girişimciler Derneği tarafından Türkiye'nin on başarılı gencinden biri seçilerek insanlığa ve gönüllü kuruluşlara hizmet e, ödülünün sahibi de oldu.
Çok teşekkürler.
Yani bu e, yaklaşık e, ilkokuldan beri seni tanıyan biri olarak adeta ben kendim de almış gibi hissettim açıkçası.
<laughs> Çok teşekkürler.
O, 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 o yüzden e, bunları da belirtmek isterim. Gerçekten gurur verici. Yani hem memleketimiz açısından hem ülkemiz açısından Çok kıymetli e, katma değerler bunlar.
Vallahi genç, genç bir nüfusumuz var. Teknolojiyle barışığız. Çoğu ülkenin sahip olmadığı bir avantaja sahibiz. Çünkü sosyaliz, kültürel olarak paylaşmayı seviyoruz. Bu eğitim açısından da çok önemli. Çünkü inanıyorum ki gelecekte bilgi paylaştıkça çoğalacak, paylaştıkça yaygınlaşacak ve biz belki de gençler için söylüyorum ama ben de kendimi bir öğrenen olarak görüyorum. Hepimiz öğreniyoruz. Öğretsek de bir yandan öğreniyoruz. Dolayısıyla öğrenmeyi hayatımızın her alanına yaygınlaştırabilirsek, cebimizde taşıdığımız telefonları sosyal medya için kullanalım, oyun için kullanalım ama mutlaka yeni şeyler öğrenmek için de kullanalım. Çünkü bugün en bilgili insan ihtiyacı olduğu anda güvenilir bir kaynaktan doğru bilgiye en hızlı şekilde ulaşabilen insan diye düşünüyorum. Tüm bunları göz önünde bulundurduğumuzda eğitimde dijital dönüşümün yaşandığı bir dönemde ülke olarak genç nüfusumuzla, teknolojiyle barışık sosyal gençlerimizle bizim önemli bir avantaja sahip olduğumuza inanıyorum. Yeter ki yeni nesil bir öğrenme anlayışını, bir eğitim deneyimini hep birlikte hayal edelim ve gerçekleşmesi için sektörler arası işbirliğiyle sivil toplum, Milli Eğitim Bakanlığı, özel sektör hep birlikte çalışalım ki bu değişimi sadece geriden takip etmek ya da adapte olmakla değil, yöneten liderler konumuna gelmekle sonuçlandıralım.
Müthiş. Müthiş. Ee, Alp'cim ağzına sağlık. Ee, o zaman son olarak şunu sormak isterim. Gençlere ve katılanlara önerilerin e, ne alalım? E, ne tavsiye edersin?
Biraz önce de söyledim, tekrar etmek istemiyorum ama çok önemli olduğunu düşündüğüm için altını çizmek istiyorum. Her şeyden önce artık eğitim sadece dört duvarla sınırlı değil, sadece okulda değil, hayatın her alanında her an öğreniyoruz. Değişim çok hızlı, dünya çok hızlı değişiyor, bilgi çok hızlı eskiyor. Dolayısıyla sürekli öğrenmek zorundayız. Hayat boyu öğrenmeyi ne kadar erken yaşta içselleştirebilirsek, çok boyutlu düşünmeyi, disiplinler arası ve çok disiplinli bir yaklaşımla konuları ele almayı ne kadar erken içselleştirebilirsek, işte o zaman geleceğin hızla değişen dünyasından da korkmamıza gerek yok. Çünkü bilgi değişse de biz her zaman doğru bilgiye ulaşmayı bilir ve bunu beceriye, deneyime dönüştürebilirsek, işte o zaman bu değişimden korkmamıza da gerek yok. İnanıyorum ki gelecekte öğrenerek, paylaşarak ve hayat boyu öğrenmeyi içselleştirerek çok daha iyi bir yerde olacak gençlerimiz eğitim açısından.
Müthiş, müthiş. Ağzına sağlık. Bilgi, birikim, tecrübe, deneyim, eğitim, eğitimi içselleştirmekle Alp Köksal da geleceğe ışık tutmak için Yüzyılın Rotası Gençlik Forumu'nda yerini aldı. Değil mi?
Evet, bu forumun bir parçası olduğum için çok mutluyum. Her şeyden önce bir Samsunlu olarak on dokuz Mayıs benim için de senenin en güzel günüdür. Diliyorum ki bu duyguyu paylaşan yüzlerce, binlerce gençle de dijital ortamda bu sene bir araya geleceğiz.
Ağzına sağlık. O zaman görüşmek üzere.
Teşekkür ederim Varlık. Görüşmek üzere.